Mehmet Bozkurt demiş ki, öncelikle merhabalar. Eğer ben bir ülke kursaydım ilk işim eğitim sistemindeki ders müfredatını değiştirmek olurdu. Müfredata hayat ile ile hayat ile, arkadaşlık ile, dostluk ile ilgili insani kavramlar eklerdim. Çocukların sadece salt ezber bilgilerle bir yerlere gelmesindense değerli bir kişilik geliştirip hayata böyle atılmalarını isterdim. Ölü Ozanlar Derneği. <laughs> John Keating.
Güzelmiş vallahi yani.
Evet.
Güzel tabii ha, böyle şeyler olmalı. Yani hayat bilgisi diye bir ders vardı bir zamanlar. Onda mesela hayata dair hiçbir şey öğretilmiyordu. Ben bunu hatırladım.
Yok bu kroki muroki falan çizmek falan anlatılıyor. O ders değil mi de hayat bilgisi?
Bilmiyorum.
Hiç de girmemişsin sen o derse.
<laughs> Hayat bilgisi. İlkokul iki falan. Girmem, derse girmemek diye bir şey mi vardı ilkokul iki iken? Biz derse girmiyoruz.
Seçmeli değil mi? <laughs> Bu ne ya? <laughs> Arkadaşlar içmeye gidiyoruz. Gidip süt içiyoruz.
Derse gittik.
Caprisun içiyorlar.
Yok ama Bozkurt Bey'in söyledikleri çok güzel.
Bam diye patlama sesleri geliyor dışarıda.
Ya da ha işte hani ilkokul içeceği.
Caprisun mı? Aa, ne nostaljik.
Hala var oğlum Caprisun ama sadece yani evet ben ama yani inanılmaz kimyasal tadında bir şeydi o yani.
Var var, geçen ben gördüm.
Sadece pat.
Önce hüpletip sonra yani Kap- Caprisun'dan da alacağımız bütün sponsorluklar gitti. Bütün duvarı, yeni stüdyomuzun bütün duvarını Caprisun ayırmıştık halbuki yani.
<laughs>
<laughs> Ey Caprisun.
Böyle elinde Caprisun kartıyla kaldı değil mi adam orada? Siktir.
Tam kapıdan geliyor.
İdris abi dur abi, gerek yok, kalmadı. <laughs>